Şimdi bin dokuz yüz seksen yılıydı. Ben ilk kez şarkıcı oldum. Ben esasında udiyim, sahnelerde ud çalardık en büyük asolistlere. Bülent Ersoy'a özellikle, Zeki Müren'e merhum. Ee, bu çalıştığım, onlara ud çaldığım dönemde e, çok kuvvetli üç şarkı çıkardım. Baharı Bekleyen Kumrular gibi çok büyük bir beste oldu. İşte bu bizim hikayemiz ve Beddua. Üçü de Bülent Ersoy'dan çıktı. kırk beşlik olarak çıktı. Çok büyük sükse yaptı. Bunların yaptığı sükse ile ben bin dokuz yüz seksen yılında şarkıcı oldum. Sevilanas'ta, Elmadağ'da. Çok şirin bir mekanda ama hangi şekilde şarkıcı oldum? Ben uduyla ilk defa bir geceyi götüren, uduyla çalıp söyleyen, bir de ritim box, bir de yanında piyano. Piyano, ritim box ve utla geceyi götüren, hatta utla dans ettiren adam diye o zaman yazılı medyada çok çıkmıştı. Ee, Sevilanas doldu taştı. Bütün İstanbul sosyetesinde utla dans ettiren adam, utla dans ettiren adam diye bir Coşkun Sabah diye birisi çıkmış. Müthiş bir şey. Aman ne eğlendiriyor, ne eğlendiriyor diye kulaktan kulağa bütün sosyeteyi, bütün o kaymak tabakayı elimize aldık. Bu tabii ki Unkapanı'nın da kulağına gitti. Yapımcıların kulağına gitti. Ve Yeşil Giresunlu geldi çalıştığım yerde Sevilanas'ta. Bana bu teklifi yaptı. Dedi sana L P yapmak istiyorum. Albüm yapmak istiyorum dedi. Aynen bu şekilde, bu bulduğun tarzda. Sen neyi buldun? Utla çalıp söylemek. Utla çalıyorsun, şarkını okuyorsun, piyano eşlik ediyor. Aynı bu havayı albüme taşıyalım dedi.